Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Yepyeni bir dörtlü kapışma ligimize 11. haftaya hepiniz hoş geldiniz. Hoş geldin sonuncu can.
Yo yo can dersen.
Yo yo. <laughs> Gençler, puan durumunu görüyorsunuz. Adım adım, yavaş yavaş, emin adımlarla şampiyonluğumuza doğru ilerliyoruz. Bir hedef koyduk kendimize, 5'te 5 dedik ve inşallah onu başaracağız gençler. Emrecan, kaç like bekliyoruz?
Bu videoya abi 100.000 like.
Gençler 100.000 like yardırın, yorumlarda şiirlerinizi falan, güzel yorumlarınızı bekliyorum. Skor tahminlerinizi bekliyorum. Ve boom dedik, oyun ekranımız geldi gençler. Bugün başta görmüşsünüzdür. Bütün takımımın morali en aşağıya bakıyor challenge yapacağım gençler. Bu ne anlama geliyor arkadaşlar? Tüm oyuncularım 10-15 derece kötü olacak. Bakın buradan ayarlayabiliyoruz. Mükemmel var, iyi var, normal var, kötü var, çok kötü var. En aşağı bakan... Normalde biz iki tarafta mükemmel oynuyoruz ama ben kendimkini çok kötü challenge yapıyorum. Haydi bakalım takımlara. Ve gençler, bugünkü şiirimiz Ali Özmen'den. Hazır mısın Emrecan?
Abi.
Bizim takım coşuyor. Her yerden legend akıyor. 9 gücü ağlama anca. Oyuncu çalarsın ha.
Ben mi oyuncu çalarmışım?
Tantuni ayran sahnede, bir tane şaplak üstünde. Yine şaplak, en iyi şaplak, her zaman her yerde. Ellerine sağlık diyoruz Ali Özmen'cim ve gençler, yorumlara şiirlerinizi bekliyorum. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bütün oyuncularım aşağı bakıyor. Takımımız bu şekilde. Keltoş'un takımına bakalım bir de. Keltoş'un takımında gençler herkes yukarı bakıyor.
Battık abi battık.
Mükemmel formdalar. Haydin. Bak bak, iyi oyuncularını falan da oynatmıyor. Haydin maçı. Ve gençler, liderlerin mekanı, şampiyonların mekanı, şaplak yuvamızdayız. İzlemeyenler geçen haftaki challenge'da izlesin gençler. Kalede Neymar challenge yapmıştım. Kardeşim herhalde bir 48 maçtır kazanamıyorsun deplasmanda.
Abi nazar değdi. Psikolojim bozuk bir de askerlik yüzünden.
<clears throat> Artık kendine El Pisico'ya mı hazırlıyorsun?
Ya ver şu topu lan. Messi.
Ne oldu lan? Gençler bir şeyler oluyor takım aşağı baktığı için. <laughs> Iniesta, Iniesta. Benzema'nın sana bir uzaktan golü var ama hazır mısın? Gençler izlemeyenler geçen haftaki videoyu izlesin. Eto'yla öyle bir gol attım ki.
Messi. Gel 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 gel.
Roberto, Roberto. Gel dedi, Messi'ye geçti.
Gel gel gel, bitmedi daha, bitmedi.
Roberto, Roberto, Roberto.
Messi.
Bıraktılar şimdi Ankaralı.
Bruno.
Ankaralı gidiyor.
Bruno.
Bruno Fernandes.
Verdin.
Selamünaleyküm.
Penaltı.
Hocam o bana çarptı. Kardeşim sen bana çarptın, ben bir şey yapmadım ki. Benzema bıraktı. Embo. O da tekrar bıraktı şimdi. Benzema. Uy!
Ümidi Babo Man. Boom. Aşağı baksa bile Legend Benzema imzalı kart imzasını atar keltoş kafana. Bak onun saçı da seninki gibi.
Benimkini de aşağı bak.
Yamuk yumuk. <laughs> Gördün mü?
Niye dalga geçiyor ki şimdi bizim saçımızda? Niye dalga geçiyor ki saçımızda?
Bakın gençler, Karim
Ya bu pas Mbappe öyle nasıl pas attı? Ben
Benzema. Sen niye dondurmayı satın almadın?
Oliver Kahn daha iyi çünkü.
Ne?
Fark ne?
Uzaklaştırın beyler.
Sen nasıl öndesin abi? Nasıl gol attın ya?
Kardeşim Benzema kafana vurdu ya 90'a. O golü unutursa...
Ben...
Lan Koulibaly ne yapıyorsun oğlum? Aşağı baktığı için direkt almadı gençler. Şimdi bıraktılar. Bruno da Fernandes Junior kaldırdı topu. Kaleci.
Faul.
Ya ne var ya?
Faul var. Çık lan sen.
Hakem nereden geldin lan sen?
Carlos yürü git.
Allah Allah. Bugün de amma şey yapıyor ya. Ya lütfen şu Neymar'ımı sil ya. Neymar için sen bir utanç vericisin ya.
Abi bir izler misin? Bir izle. Nereden geçti bu top?
Üstünden dolduruyorsun 35 metre.
Ağlama bir ya.
Kaleci dondurun.
Ama Iniesta verdi Neymar'a şimdi.
Aga beyler bir yürü koşun la. Gençler adamların umurunda değil.
Neymar.
Gel lan o zaman.
Neymar. Geldik.
Aa. Benzema indirdi. Neymar verdi pasını.
Ve Ümidi orta sahayı geçti arkadaşlar. Alkış.
Ağlarsan ATF4 çekerim canım kardeşim.
Gel. Gel sen çalma gelsene be.
Dikkat beyler. Koulibaly. Helal lan dondurma. Kapattı orayı. Basarım lan üstünde.
Lan!
Ne yapıyorsun? Yürü git lan. Cüce.
<laughs>
Dondurma patlatıyor Emrecan'ın kafasına doğru. Ama abi hiç oynayamıyorum ya.
Çok güzel. Alacaksan atayım.
Ah, helal lan Iniesta. Sonra da bir momentum geldi.
Sen gol attın mı?
Küçük bir momentum. Verdik pasımızı ama geçmiyor.
Evet. Ümidi arkadaşlar tam 5 metre orta sahaya geçti. O yüzden alkış buradan.
Kardeşim kafana golü yedin daha konuşuyorsun ya.
Bekle, maç 90 dakikadır.
Kimmiş bu adam? Foden bıraktı.
Oo rekor.
O zaman bomboş. Lan ona değil lan ona değil, Neymar'a verecektin.
İşte bu, işte bu, işte bu.
Kör Mbappe. Neyse gençler, oyunculara kızmıyorum. Hepsi aşağı bakıyor. Bu bir challenge. Kimmiş bu adam?
Ya ne yapıyorsun abi?
Topu alacağım.
Ha.
Bak. Teşekkürler Matipçim.
Ya Matip.
Ve gençler ikinci yarı başlıyor. Allah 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 Allah. Selamünaleyküm. Koulibaly dön oğlum.
Ya ne yapıyorsun Donnarumma, ne yapıyorsun?
<laughs>
Kalk!
Dondurma. Bak dondurmanın psikolojisi bozuk. Dünya Kupası'nda gidemedi, rahat bırak oyuncumu.
Onun o burnunu var ya.
Şimdi pas geldi. Andres. Andres bıraktı. Embo. Kırın bacakları beyler. Oh.
Halim ver.
O yerde yatan kim la?
Ayağını kırdın adam.
Ben bir şey kırmadım.
<laughs> Ya işte ya.
Taç keltoş gücünün.
Keltoş gücü.
Direniyoruz gençler. 1-0 olsun bizim olsun. Şu en yaptığım en zor challenge'lardan biri şu an. Bak takım hiç tepki yok. 0.
Çok kötüsün abi. Bence sen kötüsün. Takımla alakalı değil.
Ya 11 haftadır liderim, bir adam ol ya. Allah. Allahu Ekber.
Ya.
Dondurma. Sen kimsin diyor bebelere. Bebe gücü. Abi adamın degajına bak be.
Harbi lan.
Embo. Embo.
Ya abi.
Embo. Oha. <laughs> Senin kaleci Oliver Kahn'ı sil ya. Oğlum git bir Donnarumma falan al. Bu kadar rezil olunmaz. Şu top var ya balon gibi uçtu böyle. Yarım saat izledik onu tokatlıyor noob ya.
Abi Benzema aynı Şampiyonlar Ligi finalinde vurdu ya Karius'a.
Ya da Karius gibi bir kaleci oynatıyorsun. Oliver Kahn kim ya? 5000 liraya bedavaya alınıyor adam. Noah. Kardeşim ne var? Oha.
Gol var abi.
Dondurma.
Ya ye artık lan.
This is my reflex.
Ben mi aşağı bakıyorum, bu mu aşağı bakıyorum?
This is my reflex bra. Reflex barış bra. <laughs>
Ya cüce yürü git şuradan.
Aman Rüştü. Kaleci dondurma. Şimdi Bruno Fernandes.
Zorla atarım o golü.
Bu kadar da nasıl öyle önüne düşebiliyor ya?
Atamazsam. Bir de bu golü tamamen ayarladım. Ne önüne düşmesi ya?
Ayarladın mı?
Evet.
E orada senden önce benim oyuncum vurması gerekmez mi şurada?
Abi orada kafayla ben üçgene bastım hatta.
Ama gençlere bir şey demiyorum, aşağı bakıyoruz.
X'e basmadım.
Bakalım.
Tabii canım aşağı bak.
2-1 kötü oldu ya. Edgar Davids. Edgar Davids. Hocam öldüm orada.
2-1 kötü oldu diyor. 2-1 kötü oldu diyor. 3-2 yapacağım daha.
Aa.
Çıkar.
Top bizde.
Ben de olsa çıkar.
<laughs> Andres Iniesta pasını verdi Embo. Embo da bıraktı. Pasımızı verdik. Abi nasıl koyuyor öyle ayağı ya Matip?
Bruno. Verdi Kimpembe. Kimpembe. Neymar'ı gördük. Neymar, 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 Neymar. Embo'yu gördük orada. Embo, Embo, Embo. Embo!
Aa!
Vur. Ya! Abi böyle saçmalık olamaz ya. Böyle saç.
<laughs>
Oyun var ya, gol olmaması için elinden geleni yapıyor. Ver şu topu lan.
Roberto.
Beyler vurdurmayın.
Artık şova döktü fırtına gücü işi. Artık şova döktü. Messi ve Neymar'ın asistiyle mükemmel bir gol. Mbappe orada nasıl asist yaptı gördün mü? Yapabilir misin sen öyle iş? Ankara güçlü Messi. Takmış Ankara gücü formasını, bandanasını koluna.
Aga be, aga be.
Mükemmel bir gol. Mbappe'den orada efsane bir asist Neymar'a.
Beckenbauer'cim önünden geçti la.
Abi Türkiye Çek Cumhuriyeti maçı bilir misin sen? 2008.
2-0'dan 2-2 oldu be. Hadi beyler o zaman hemen kick off boost.
2008.
Hocam faul.
Sana artık gol yok. Sana artık gol yok abi.
Adamlarımın tepkisi 38 saniyeye çıktı aşağı baktığı için. Hayır. Lan önünden kaydım lan adamın, şansa bak. Gençler uzatmalar bizimdir bilirsiniz. Ve golümüzü atacağız. Şimdi bıraktı. Karim Benzema. Ya Benzema'cım hadi aslanım ya.
Sen vurdun mu?
Evet.
Sen oynadın mı bu hata?
Oynadım. Sen yok muydun?
Yazıklar olsun. Yoktum tabii.
Hiç görmedim. Şimdi bıraktım. Gol atsaydım ne yapacaktın ezik?
Sen sayardın bu golü zaten. Her zaman attın gol.
Sayardım tabii ki. Ben niye saymam oğlum?
Ben bir tane, iki tane daha atardım merak etme.
Ben professional adamım. Neymar.
Sen professional the best.
Ver lan şu topu.
Güzel.
<laughs> Ya. Öyle çizgide top süreriz.
Tamam kazanacağını zannediyorum ama ben şu an dalga geçiyorum seninle.
Bir daha da bu kral takıma korkak demezsin ezikcan.
Korkak takım.
Top aldık.
Ya Iniesta.
Pasımızı verdik Iniesta. Mbappe. Bıraktı Benzema. Şimdi o top bizde kalır. Foden çizgiye doğru oynadı. Geçmedi. Mbappe bıraktı. Foden. Oy. Iniesta. Ah!
Iniesta'yı çok seviyorum ya.
Bomboş kale. Oğlum bu Oliver Kahn çok kötü bir kaleci.
Artık nazar değdirme ya, ben seviyorum.
Nazar översem diğer armut. Gençler ikinci yarıda bütün 11'imizi değiştirdik. Hadi bakalım B takım sağda. Leva, Neymar verdi pasını. Wesley Sneijder. Aklına herkesin çok büyük anlar geldi. Wesley aşağı baktığı için oynayamadı ama topuk pasını verdi. Neymar tekrar Wesley'e. Wesley vurdurmadı. Kornerler bizimdir. Hazır mısın?
Hazırım abi, bakalım bana kornerden gol at.
Koulibaly de geldi. Ortayı açtık. İndirdik. Edgar.
Al. Abicim tüm takımı öne çağırdığın için çok teşekkür ederim.
Oh! David Upamecano yaptı ortayı.
Ya Pedri.
Ve ah! Cancelo. Oh!
Oo!
Lan aşağı baktı.
Çizgiden rövaşatayla. Çizgiden rövaşatayla kurtardı la.
Hayır, aşağı baktığı için ne biçim kafa vurdu salak.
Aşağı vakti için değil, bahane bulma her şeye, bahane bulma.
Aa! Oğlum bomboş kaleye öyle kafa atmak olabilir mi böyle bir şut?
Oha. Pedri. Pedri. Gonçalo Gue'ye verdik. Gue.
Geldim kaleme.
Yarım saat önce basmıştım.
Hadi beyler.
Ama lütfen beyler biraz tepki verin. İşte bu. Edgar Davids. Ben ölmedim abim diyor. Neymar. O da bıraktı. Levo. Hadi Levo. Eto yeni girdin. Eto durma Eto. Eto durma. Beyler saldırın lan. Roberto. Roberto da ileride yakalandı.
Allah senin o var ya, senin o kıvır.
Upamecano. Döndük şimdi. Dondurma. Ay!
Ya!
Ay! Tüyler diken. Bütün takım öne. Penaltı istemiyorum.
Ben de istemiyorum ben.
Haydi dondurmam. Levo. Aslan Levo. Verdi pasını şimdi. Eto. O da bıraktı. Levo. Vur Levo. Oli.
Oliver. Oliver. Oliver diyor ki ben son dakikalarda yapıyoruz abi bir şeyler işte diyor.
Oli sen kurtarır mıydın? Kornerden yiyeceksin. Hadi beyler. Hadi beyler. Wesley geliyor. Wesley Sneijder. Wesley Sneijder. Wesley Sneijder verdi pasını. 120+0. 120+0 stat yıkılıyor. Şuraya bakın, kameralar yıkılıyor. Stat yıkılıyor. 120+0. 120+0 fırtına yıkılıyor. Stat yıkılıyor. Bütün takım çıldırıyor. 3-2 oluyor. Ümidi. Bakın şurada Sneijder içeri doğru yardırıyor. İçeri bir pas ve golazo Eto. İşte bu be. İşte bu be. Oy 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 oy. Boom. İşte bu kadar. Taraftarla buluşuyoruz gençler. Bütün takım aşağı bakıyordu. 60-70'lik adamlarla oynadık. Ama ne yaptık? Ne ettik? Kazandık. Hocam hadi. Gençler Gue mecbur kullanacak, oradan hakem bitirecek. Ağlama fırtına ağlama. Neredesin Emrecan ya? Ve ağlama fırtına. Kardeşim yıkıldınız.
Yıkıldık harbiden.
120 artı 1'de. Gençler 2 puan olsun bizim olsun diyoruz.
Vallahi.
Güzel bir galibiyet geliyor. Helal olsun beyler diyorum. This is Şaplak City bra. Şutlar Emrecan'da, toplu oynama Emrecan'da, her şey Emrecan'da.
Abi.
Galibiyet bizde.
Ha?
Gençler ağlamasın bu ya. Buraya koydum ilk izleyin.
Heh.
Pratikler kanallarımıza abone olun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz man.
Görüşürüz man.